Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte buraya gezineceğiz. Şimdi bu nasıl olduğunu size öğret. Burası şimdi camilik. Caminin buraları biraz küçük ama şimdi aşağılarına inersek daha güzelleşiyoruz. Burada ayakkabılıklar var. Sonra da burası. Efendim. Efendim. Bura aşağı katına iniyoruz hemen arkadaşlar. Aşağı katına inersek daha iyi bir yere.
Masal.
Efendim.
Ama gözümüzün önünden ayrılma, kaybolursun.
Hayır, kaybolmaz. Ben video çekiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi burada. Burası biraz şöyle, evet. Sonra da burada bir tane kız var. Burada bir tane kız var. Sonra burada bir tane burada bir cami abi burada oturuyor. Sonra da bize de dua okuyor. Sonra da burası üst katıydı. Buralar çok güzeldir. Sonra da şuralarını göstereyim mi? Buramı bilmiyorum ama bakın şöyle bir yer. Bu da şöyle bir yer. Şurada böyle bir yer. Merak ettiğiniz için gelin buraya gelebilirsiniz. Çok güzel, evet. Şimdi gözümün önünden bak şimdi. Üst katına geri dönüyorum. Bakın şimdi üst katına geri dönüyorum. Üst katından daha güzel aşağısı. Üst katı da böyle. Alt katını göstereyim. Camiye geldiğimiz için merak ettiğim için camiye gelebilirsiniz. Burada bir tane, iki tane daha cam var. Burada okumak için. Burada da var. Yine alt katına iniyoruz hemen. Hepsi <laughs> başka bir yerde. Şimdi başka bir yere geldik. Evet, buraya karanlık. Diğer tarafına gidelim. Geldim. Gidiyor muyuz? Aşağıla. Gidiyor muyuz?
Ağırdı ya.
Tülay, Tülay, bu çanta kimin?
Aşağıla üst
Ayrı.
Aşağıla.
Zülfiye. Çanta senin. Çalıyor
Aşağıla. Aşağıla diğer kapı yeri var ya. Orası kapalıydı. Ben yeri bulamadım, buraya zorla geldim.
Gitme uzağa masal.
Video bitti. Hoşçakalın.